Turkey Turkish.
Bence istiyorlar hepsini.
आप भी आइए, बैठिए, खाइए।
Brother, ne yapıyorsun?
Hindistan'dan hepinize günaydın. Hatta Hindistan'ın Moradabad şehrinden hepinize günaydın. Şu an saat burada 11.30. Daha önce belki de Moradabad'la ilgili hiçbir video izlememiş olabilirsiniz. Genelde Delhi, Jaipur, Mumbai biliniyor Hindistan'la ilgili. Fakat biz şu an bizim de hiç daha önce gelmediğimiz bir şehirdeyiz. Moradabad şehrindeyiz. Bu şehrin bakırı çok ünlüymüş. Biz de buranın Bakırcılar Çarşısı'na gidiyoruz. Bu şehri birlikte gezelim. Hadi gidelim. Şu an bulunduğumuz yer böyle. Bakırcılar Çarşısı buraya 7-8 kilometre uzaklıkta. Burada süt kazanları yıkanıyor. Burada genelde böyle, burada sütleri bunların içinde taşıyorlar ve evlere dağıtıyorlar. Biz de burada kalıyoruz, bu otelde kalıyoruz. Şimdi buradan ayrılıyoruz ve Bakırcılar Çarşısı'na gidiyoruz.
This tune, amazing.
Bakırcılar Çarşısı'na gitmek için arabayı şuraya park ettik. Gayet iyi bir yer gibi duruyor. Hiç bu şehire gelmediğimiz için Rajan da sürekli buranın yerel halkıyla, yani bu şehirde yaşayan insanlarla konuşuyor. İşte nerede bulabiliriz, hangisi daha iyidir, nereden gitmeliyiz falan filan diye. Böyle yeni şehirler gördükçe ben çok heyecanlanıyorum. Çünkü Hindistan'ın her yerini görmek istiyorum. Ben Türkiye'de genelde Marmara, Ege'den ve İç Anadolu'dan fazla dışarıya çıkmadım. Aslen Balıkesirliyim bu arada, biliyorsunuz. Fakat Hindistan'da o kadar çok gezdim ki gitmediğim şehir neredeyse Çok gürültülü. Ama Hindistan'da daha çok şehire gitmişimdir yani. Türkiye'de gezip gördüğüm daha azken Hindistan'ın birçok yerini gördüm. Tabii Hindistan çok büyük bir yer.
Kanka go.
<laughs> Çocuklar okuldan çıkmış.
Gidelim dedi. Kanka düşer bu. Düşer.
Sebze meyve satan böyle tezgahlar var. Çilek gördüm. Kıpkırmızı böyle güzele benziyordu. Umarım tatlı olur. Şimdi tuktuğu durdurduk. Burada tuktukçuyla muhabbet yapıyoruz.
Elhamdülillah. Allahu Ekber.
Dini yayıyorlar burada.
Bak bak. Solomon Seal. Ne yapıyorsun?
Racan ne yapıyorsun?
Super bracelet.
Sebze meyveleri zaten yıkamadan yemiyoruz ama bu trafikte bekleyen meyvelerin üzerinde çok fazla toz olduğunu düşündüğümüz için böyle poşette yıkadılar. Tabii ne kadar yıkandı bilmiyorum ama.
Brother ne yapıyor?
<laughs> Bu ne?
Gel kanka. Masala.
Baharat da vermişler çileğin yanında.
Hadi canım.
<laughs> Baharat varmış.
Baharatla çilek mi yiyeceğiz? Masala ile çilek yiyeceğiz. <laughs> Temizlemek için herhalde.
Kalanamak mı?
Namak mı?
Kok bakayım.
Masala masala.
Baharat vermişler ya çileğin yanında.
Ay.
<laughs> Nasıl? Ne var? O şeyden aynısı.
Eyvah eyvah, namak yedim ya.
Geldiğimiz bu pazar salı günü kapalıymış. Biz de şaşırdık. Pazar günü değil aslında ama burada salı günü tatil yapıyorlarmış. Burası açık mesela.
Söylediğim yer burası işte.
Bir dükkana girdik. Özellikle bakırdan su içmek falan çok faydalı diyorlar ama tabii temizlemesi ve suyu içinde tutmamak gerekiyormuş. Benim çok fazla bilgim yok. Böyle genelde mutfak ürünlerinin satıldığı bir yerdeyiz.
Bak bunlar tamamen kendi elinize. Bak bunlar hep farklı bunlar.
Oh my Oh my God. Pardon. Trafiğe bakın ya. Bu dar yollarda böyle oluyor işte. Tuk-tuklar, motosikletler çok fazla.
Burası temiz bir yere benzemiyor ama hayırlısı.
Hadi ya.
Vallahi.
Bence de. Şöyle Gülşen E Karim diye bir yere geldik. Burası Moradabad'da en iyi biryani yapan yerlerden birisiymiş. İyiymiş. Yalnız burası biraz farklı bir yer. Burada yemek yiyeceğiz. Biryani deneyeceğiz. Ben bir kere biryani yedim. Hiç beğenmedim. Çok baharatlı geldi. Şimdi burası ve burası yan yana. Böyle bir yerdeyiz. <laughs> Ne yapalım Emre? Çıkalım başka bir yere gidelim mi? He? Şu an lokanta böyle. Menü.
Entry.
Hindistan'daki salatalar. Turp, salatalık, havuç, üzerinde biraz lahana ve domates var. Şöyle iki çeşit sos geldi. Biryani'yi bekliyoruz. Biryani yedik ama ben biryani'yi sevmiyorum ya. Yani o kadar ünlü ki burada biryani. Fakat içinde tarçın, karanfil, safran, böyle tatlı tatlı bir tat da var. O yüzden bana pek hitap etmiyor. Buradan böyle aile tarafına gidebiliyorsunuz yukarıdan. Böyle bir yerdeydik. Biryani, palak paneer.
Biryani, haleem,
Ye ki hai?
keema, Keema,
Keema, mutton, bakra.
Mutton keema. Taste, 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 taste लीजिए।
अच्छा, हम खाए dinner, हमारा हो गया, हो गया, thank you.
हाँ हो गया। और थोड़ा लीजिए, थोड़ा लीजिए और थोड़ा Biryani haleem लीजिए थोड़ा।
नहीं नहीं, बस thank you.
ला प्लेट, ला plate, plate लीजिए।
अच्छा, नहीं नहीं, बस हम खाइए।
थोड़ा सा खाइए,
<laughs>
जल्दी ला, जल्दी और दीजिए।
Bana bunu denettirmek istiyorlar bize.
आप भी आइए, बैठिए, खाइए।
Hepsini. Ben yiyemem.
खाइए, देखिए
Sana da denetmek istiyor.
Thank you. Walking, walking hotel.
Hum Turkey mein.
तुर्की में।
हाँ जी.
Turkish boy.
Meri husband Indian है.
Indian है, Amritsari.
Amritsari. हाँ जी, पंजाबी.
खाइए, थोड़ा खाइए। ला जल्दी ला प्लेट।
ये कहाँ से आ गई?
यहाँ बनता है यहीं।
अच्छा, इधर बंद है।
हाँ जी जी, चम्मच ला प्लेट, इतनी देर लगा रहा है यार।
Amca bize buradaki yemeklerden biraz tattırmak istiyor ama ben sadece şundan deneyeceğim. Kima diye dediği şey.
बड़ा चम्मच तो बड़ा चम्मच जल्दी ला, सब खड़े हुए देख रहे हो।
कटोरी नहीं चाहिए.
हाँ ओके, थोड़ा, हाँ ओके ओके, देखिए।
एक चम्मच बस.
हलीम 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 हलीम, हाँ this haleem.
हाँ हलीम, ये हलीम है। अच्छा, this haleem है।
चम्मच दे दो।
Okay. Ne kadar misafirperverler ya.
हाँ हाँ हाँ,
Biz çıkarken illa denettirmek istediler.
ला चम्मच ये वाला भी दो।
मैं एक बार चाहिए बस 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 बस.
बस, अच्छा okay.
Doğru.
Spicy?
Sana da vereyim mi?
No, I don't eating.
No.
I don't.
Bu halimmiş arkadaşlar.
Biryani.
Bunu deniyorum.
Sweet dish, sweet dish, sweet dish. Hello.
Bir.
Sweet, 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 sweet.
Thank you, thank you. Thank you, thank you.
अच्छा
Drink cola, drink water. Oh.
ये दाल, दाल, दाल chicken
दाल दाल dal
I am
है ना,
देखिए, दाल जी ji ji,
small,
dal chicken.
mix all dal, all
small resting.
हाँ जी, हाँ जी।
dal.
But थोड़ा चिल्ली है।
Chilli.
मैं चिल्ली नहीं खाया।
अच्छा
ये बढ़िया, बस ठंड हो गया।
खाओ जल्दी खाओ, रोटी ब्रेड लाए, ब्रेड हो गया।
नहीं नहीं, हम जा रहे हो।
अच्छा ये स्वीट खाइए, स्वीट, सेवई सेवई सेवई, स्वीट खाइए, sweet.
बहुत बढ़िया। अच्छा,
Indian sweet.
इसी लीजिए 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 लीजिए, अरे ये लीजिए,
एक और चम्मच। ये ज़्यादा चिल्ली है,
ये चीनी है।
अरे ये खाओ ज़्यादा और
ये ज़्यादा मिर्ची है।
ये वाला लीजिए।
चम्मच दे दो यार।
ये
हाँ इसी से ले लीजिए।
लेना
हाँ इसी।
फिनिया है।
Yes yes.
अच्छा, हमारा भी ऐसे होता।
पिनिया पिनिया अच्छा होता।
बहुत बढ़िया। Thank you, thank you so much.
Selamun aleyküm.
वालेकुम अस्सलाम।
शुक्रिया। Bu küçük şehirde yapacak hiçbir şey bulamıyoruz. <laughs> O kadar komik ki. Şöyle bir market bile zor bulduk. Hemen gösteriyorum size. Şöyle bir market, süpermarket bile çok zor bulduk. Dedi ki bari buraya bir girelim, buraya bir gezelim. <laughs> Neler varmış? Şöyle meyve suları var. Dondurma da var. İncir var. Kuru yemişler var. Safran var. Safran. Oo, zeytin var. Çok iyi. Hem de dolmalık biberli. Süper ya, Hindistan'da zeytin buldum. Şundan başlayalım.
Davidoff kahve de var. Çok iyi. Stevia. Tamam. Ne o?
No, no.
Aa, bu şey un. Meda.
Aa, okey.
Hindistan abur cuburları.
Snickers falan yoktur ki burada.
Vardır bence. Oraya bile var. Kinder de var. Snickers da var. Ve tabii.
Snickers bu ne kadar bu kadar küçük?
Bir de şöyle bir şey var.
Mini kız.
Brownie'li.
No, no.
No.
Aa.
Oo.
Çikolatanın babası burada.
Kit Kat var.
Ferrero Rocher.
Pringles da var. Türkiye'de yok değil mi Pringles?
Var.
Yok, kaldırıldı galiba o. Öyle bir şey duydum.
O kaldırılmış olabilir ama vardı yani.
Bakalım başka neler alabiliriz. Şöyle bir tane Vicks aldım. Ondan sonra ah, burada ıslak mendil var. Şöyle bir tane şundan alayım. Okey. Ye smell kaise hai?
Bucket वगैरह कुछ दो।
हाँ जी।
Bucket.
एक second. हाँ जी। <laughs>
What was that lychee?
Litchi şuydu. Şurada. Bu değil mi?
Allah'ım ya.
It was this.
Burada da var liçi soğuk. It is a soğuk is more good. Ah. Hot and sweet chili.
But ama
Vay be.
Boiled.
no, no.
Boiled değilmiş. Tatlı ve acılı. Şu çok güzel ya. Limonlu, lime'lı ve acılı Lay's. Bu da güzel. Şunu ilk kez deneyeceğim. Bu sadesi. Bu da normal, bizde de var. Marketten çıkıyoruz, otele gidiyoruz. Çünkü bu şehirde yapacak bir şey yok. Hindistan'ın her yeri o kadar değişik ki. Mesela bu gittiğimiz, yemek yediğimiz restorandaki adamın beni çağırıp bir şeyler denettirmesi çok ilginçti. Babamın adını falan sordu. Bu arada Moradabad'da kaldığımız yer şöyle. Gayet temiz, bayağı temiz. Şöyle hemen giriyoruz. Burada bizim eşyalarımız var.
Şu an böyle. Yalnız Hindistan'da ışıkları çok kalitesiz kullandıkları için kameralarda böyle ne denir ona? Böyle görünüyor yani. Kaldığımız yerde böyle gayet temiz. Ben kaldığımız yerlerde hep bakarım böyle. Kıl tüyü bilmem ne bir şey var mı diye. Burası bir aylık bir otelmiş. Yani çok da kullanılmamış. O yüzden her şeyi gayet temiz. Ben de böyleyim.